Portekiz'de oturum için e, esasında dört beş tane alternatifiniz var. Bunlardan e, en çok konuşulanı Golden Visa. Yani burada Portekiz'de yaşamadan veya senede sadece bir hafta yaşayarak e, oturuma, oradan da vatandaşlığa gidebilirsiniz. İkinci yol e, D yedi. Burada yaşayarak, yani burada e, buraya taşınarak ailenizle e, burada yaşayarak e, oturum alabilirsiniz. E, burada da yatırım yapmanıza gerek yok ama gerçekten altı ayın üzerinde burada yaşıyor olmanız lazım. D yedi. D iki ise burada bir Portekiz'de bir girişim kurarak, burayla ilgili bir şirket kurarak, yani anlam, profesyonel anlamda burada bir iş kurarak bunu yapabilirsiniz. Burada da ama minimum bir burada kalma süresi gerekiyor. Yani burada yaşamadan D ikiyi yapamazsınız. Ama D yediye göre bir tık daha avantajlı. Dolayısıyla üç tane ana alternatif var. Bunun dışında D sekiz vesaire gibi başka alternatif var ama şu anda en popüler üç alternatif diyebilirim. Golden Visa için e, minimum beş yüz bin euro e, Portekiz'de e, sermaye piyasası kurulu fonlarına, özellikle risk sermayesi fonlarına yatırım yapmanız gerekiyor. E, bu yatırımı en az beş yıl tutmanız gerekiyor. Yani Golden Visa için ama burada yaşama e, şartınız söz konusu değil. E, o, bu fonların da direkt gayrimenkule veya indirekt gayrimenkule yatırım yapmaması gerekiyor. beş yılın üzerinde fonlar olması gerekiyor ve fonların e, en az yüzde altmışının Portekiz şirketlerine yatırım yapması gerekiyor. Bu e, risk sermayesi fonları bir sermaye piyasası kurulu e, enstrümanı. Esasında e, buna benzer çok soru geliyor. Yani özellikle Türkiye'de de e, bununla ilgili çok e, yanıltıcı reklamlar söz konusu. Yani beş yüz bin euro değil üç yüz bin euro. İşte ne bileyim bir kısmını e, geri e, ödeyen fonlar var. Bir kısmını finanse eden fonlar var. Yani beş yüz bin euro değil, daha farklı, daha düşük e, yatırımlar yapılarak bunun olabildiği söyleniyor. Bunların hepsine çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü bunlar sermaye piyasası kurulu fonları. Yani sermaye piyasası kurulu fonlarında e, garanti e, söz konusu olamaz. E, geri e, bu tek para ödemeler e, sonuçta e, çok ciddi risk taşıyor. Yani sermaye piyasası kurulu fonları olduğu için bu tip şeylere itibar etmeliler ve e, yatırımcıların bu konuyu çok araştırması gerekiyor. Hani o anlamda e, bir bilene danışmalılar. D iki için e, esasında herhangi bir gayrimenkul satın almanıza, herhangi bir yatırım yapmanıza gerek yok. Önemli olan D iki ile ilgili vizenin temel sebebi esasında Portekiz'de iş kurmak. Ve bu işi devam ettirmek için buraya gidip gelmek, bununla ilgili bunu belgelendiriyor olmak. O yüzden de e, piyasada yanıltıcı reklamlar var. Bizi de arıyorlar. iki yüz altmış bin euroya daire alıp biz bu işi kurabiliriz şeklinde ama bunun e, e, söz konusu olmadığını söyleyeyim. E, bu konuyla ilgili konsolosluk ve büyükelçilikle de konuştuk. Esasında ileride bunların hepsi tamamıyla e, iptal olma riski yüksek e, ve o yüzden de bir bilene danışmanızı ve bir hukukçuya danışmanızı tavsiye ederim. Ama e, D ikilerle ilgili gerçekten işinizi kuracak, e, Portekiz'de bir iş yapacaksanız, buraya gidip gelecekseniz, öyle senede bir hafta falan da değil. Yani üç beş ay buraya gidip gelip her sene bu işinizi gerçekten yapacaksanız o zaman e, bir gayrimenkul almanıza da falan gerek yok. D yedi e, Portekiz'e taşınmayı düşünüyorsanız, e, burada o, çocuğunuzu okula gönderecekseniz, yani gerçekten buraya e, taşınacaksanız D yedi vizesi, hiçbir yatırıma gerek yok. Buradaki birinci kriter altı ayın üzerinde e, burada e, yaşıyor olmak ve gelirinizi, e, pasif gelirinizin olduğunu ispatlamak. E, ana üç tane alternatif var oturum için. Bunlardan bir tanesi Golden Visa, ikincisi D iki, üçüncüsü D yedi. E, bu alternatiflerle ilgili daha fazla detaylı al-, bilgi almak isterseniz, bir bilene danışmak isterseniz lütfen, e, bizimle temasa geçin. Hem İstanbul'da ofisimiz var. iki yüz ellinin üzerinde yatırımcımız söz konusu. Yani sonuçta, e, pazar lideriyiz. Hani lütfen, e, bizi arayın. E, her türlü sorunuza cevap vermeye hazırız.